Şeytan Allah'a sığınırım. Öyle olmasa Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? Yoksa bir takım kalpler üzerine kilitler mi vurulmuş diyor Allah. Bak ben bu ayeti özel açmadım.
Evet.
Yani şey yapmadım, yani özel hazırlamadım. Şu an dikkatimi çekti ayet. Bakın öyle olmasa diyor Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? Hazreti İsa'nın inişiyle ilgili ayetler düşünmezler miydi? Yoksa bir takım kalpler üzerine kilitler mi vurulmuş? Yani kalbiniz mi karardı diyor Allah. Kalbiniz mi kapandı diyor.
Maşallah.
Evet. ŞÜPHESİZ kendilerine hidayet açıkça belli olduktan sonra gerisin geri küfre dönenleri şeytan kışkırtmış ve uzun amellere kaptırmıştır. Boş işlere sokmuştur onları diyor Allah. Evet. İşte böyle, çünkü gerçekten onlar Allah'ın indirdiğini çirkin karşılayanlara dediler ki Hz. İsa Aleyhisselam'ı da Allah indirecek değil mi yeryüzüne?
Evet.
İndirdiğini çirkin karşılayanlara dediler ki size bazı işlere itaat edeceğiz. Oysa Allah sakladıkları şeyleri, sırları biliyor. Bazı kısmını kabul ederiz Kur'an'ın, bir kısmını da kabul etmeyiz. Küfre de diyorlar, sizin dediklerinizin bir kısmını kabul ederiz, bir kısmını kabul etmeyiz. Bazısına uyarız diyorlar. Kur'an'da Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişi açıktır. Yani evet, bu tip bir üslup da çok çirkin.